Kaz Dağları'nda biraz sessiz kalmak istiyorum. Doğa bekliyorum tabii ki. Çünkü ana besin kaynağım doğa. Dinlenmeyi, rahatlamayı, düşünmeyi, bırakmayı hedeflediğim bir tatil olacak. Pratiklerimi Mıhlı Şelalesi'nde yapmak istiyorum. Orayı biraz araştırdık. Çok keşfedilmemiş, çok kalabalık olmayan, hatta belki bizden başka kimsenin olmayacağı bir yer olacak. O yüzden orası beni heyecanlandırıyor. Şimdi sizlerle bu eşsiz doğanın karşısında omuz, boyun ve sırtımızı ilgilendiren, bu bölgelerimize iyi gelen hareketler yapacağız. Cam terası merak ediyorum çünkü cam terasa karşı sempatim var. Gittiğim her yerde bir cam teras buluyorum kendime. Hasan Boğuldu şelalesi var. Oranın ilginç bir hikayesi var. Çok içler acısı, trajik bir aşk hikayesi. Orayı gezmek istiyorum. Termal bir otelde kalacağım. O yüzden orayı da deneyimlemek hoş olacak benim için. Biz her zaman deriz ki matın üzerinde ne yapıyorsan hayatta da onu yapıyorsun. Matın üzerinde biraz aceleci bir tavrın içindeysen hayatta da öylesin. Bir an önce bitsin hissi içindeysen hayatta da öylesin. Şöyle dinlenerek, demlenerek, tüm sakinliğini ve gözlem yeteneğini kullanarak matın üzerinde pratikteysen hayatta da öylesin. O yüzden benim matın üzerindeki girdiğim her tavır, her duygu ve her hal yollarda, vardığım yerlerde benimle beraber yol alıyor. Ve bu yol almanın bende yarattığı bir akışkanlık var.
Hayatın içinde akıp gittiğimi düşünüyorum. Tıpkı yolun içinde, asfaltın üstünde gittiğim hal gibi. Ve bunun içinde de çok misafir duygular oluyor. Çok hızlı acıkmalar oluyor duygulara. Onu da sunmak ve onu da paylaşmak, belli ölçüde bunu sizinle paylaşmak benim şu anki hedeflerimin arasında. Amaç burada çok gözlemlenebilir, görülebilir, fark edilme gayretiyle değil de var olan hali en yalın ve en sade haliyle nasıl sunabilirim? Ve birbiriyle tutarlı, birbiriyle ölçülü, birbiriyle yakın tavırları, hayatımdaki tavırları nasıl paylaşabilirim? Aslında niyetim bu. Ve biraz da eğlenmek. Hayatta eğlenmek çok değerli. İnsan bedeni ve o insan hormonu için çok değerli. Çok beslendiğimiz bir şey eğlenmek ya da yaşadığını paylaşmak. YouTube'un içinde varlığımı ve yaptıklarımı hissediyor olmak beni mutlu ediyor ama aynı zamanda umarım sizleri de, izleyenleri de mutlu ediyordur. Ve böyle bir minik bir keyif sunuyordur. O sebeple benim bunları daha büyük bir şevk ve ilhamla yapabilmem için sizin beğenilerinize, içinizden gelen yorumlara ihtiyacımız olabilir. O yüzden haliyle beni desteklemeniz, bana içinizden gelen o yorumları yapmanız beni mutlu edecek, ilham verecek. O yüzden şimdiden izliyor oluşunuza, yorum yapıyor oluşunuza teşekkür ederim. Hava biraz kapalı ama seviyoruz bu havaları. Balıkesir Altınoluk'tayız. Kordon boyunda yürüyoruz. Bundan sonraki planımız Kaz Dağları'na gitmek ve biraz Kaz Dağları'nın oksijenini içimize çekmek olacak. Elbette matı Kaz Dağları'nın o topraklarına da sereceğim. <laughs> Ve orada da kendimi biraz daha izole, daha sakin hissetmek için oranın tadını çıkartacağım. <laughs> Namaste. Kaz Dağları'nda içime nefesi dolu dolu çektiğim bir yerdeyim. Ve insanın nefes alırken bir yandan toprağın kokması, bir yandan dalların hışırtılarının arasında yürümesinin verdiği o şifayı bütünüyle içime çekiyorum. Çünkü bunun için şehre döndüğümde <laughs> buna çok ihtiyaç duyuyorum. Balıkesir'de, burada, Kaz Dağları'nda, Edremit'te, Cunda'da, Ayvalık'ta doğayı hedeflediğimiz, doğanın içinde kalmayı hedeflediğimiz bir gezi planının içindeyiz. Ve benim için öncelik her zaman sosyal hayatımda ve iş hayatımda yaşadığım o yoğunluğu, karmaşayı, kaosu kesinlikle toprağın üzerine basarak yönetmek. Aslında hedefim resetlenmeyi doğanın içindeyken yaşamak. Bu çünkü bana hiç çabasız ve tekniksiz olan nefesi alıp vermeyi kolaylaştıran tek şey. Ayağıma çimlerin, otların değmesi, tepemde gökyüzünü çok aydın ve mavi hissetmek. Bizim temel olarak aslında hedeflediğimiz şey tam da bu. Sessizliğin sesini duymak. Nefesimizin sesini duymak. Bazen de o yoğunluğu yönetebilecek o içerideki depoyu bunlarla doldurmak. O yüzden size de tavsiyem, ne olursa olsun matın üzerinde olmak çok güvenli ve çok keyifli, çok heyecanlı bir yer. Ama asıl onun çok daha katını bize doğanın üzerinde ayaklarımızla yürüdüğümüz, çıplak ayaklarımızla yürüdüğümüz, dokunup o dokuyu daha rahat hissedebildiğimiz, içimize böyle nefesi dolu dolu çektiğimizde burnumuzun içinin havayla, oksijenle kaşınması hali her şeye değer ve bedel. Bu yüzden tavsiyem çok daha fazla doğanın içinde kalmak. Doğa karşılıksız seviyor bizi, karşılıksız veriyor. Sadece ona biraz iyi bakmamız, onu içimize özümseyerek çekmemizi ve yaşamamızı istiyor belki de. Dili olsa böyle söylerdi herhalde. Amacım hep bu hissin içinde kalmak, bu hissin içinde ruhumu büyütmek ve olgunlaştırmak. Şehir hayatında yaşayan bir eğitmen olarak çoğunlukla günümü ders vererek geçiriyorum. O ders verme anında hem öğrenciyle hem kendimle ilgili bir çalışma başlıyor her bir yeni kişide. Fakat ne olursa olsun eğitmen önce doğadan öğrendiklerini, doğadan gözlemlediklerini, oradan çıkarımlarda bulundukları eğitim içeriğini sunmalı kişiye. Çünkü doğanın o sert duruşu, o yumuşak hali, ısı değişikliği, verme hali, meyveleri, bizi besleme özellikleri tam da bizim aslında yogada yapmaya çalıştığımız şey. Kendi enerjimizi dönüştürebilmek, kendi enerjimizle ortaya istediğimiz şefkatli, huzurlu ve pozitif değerler yaratabilmek. Tek bir doğa noktası bilmiyorum ki bize, insanlara, canlılığa zarar versin ya da olumsuz yönde etkilesin. Tam tersi doğa bizi ruhumuzun susadığı, ruhumuzun acıktığı o şeyleri bize sunarken çok bonkör, çok cömert, çok şefkatli bir kucağa sahip.
Biz doğadan uzaklaştıkça, yani ayaklarımız topraktan yukarıya çıktıkça, daha yukarılarda yaşamaya başladıkça ayaklarımızın altındaki o kavrama hissini kaybediyoruz. Sonrasında mata çıkıp hadi biraz ayak pozlarında kalalım diyoruz ki özümüzü hatırlayalım, özümüze dönelim. Öyleyse yapacağımız şey dümdüz, çıplak ayak. Toprağın üzerinde yürümek, biraz boynu kaldırıp boynu çalıştırmak için gökyüzüne bakmak. Biraz şöyle gerinmek, nefesin ciğerlere daha iyi dolmasını sağlamak. O yüzden hiçbir şey yapamıyorsan, hiçbir şey yapamadığını düşünüyorsan lütfen sokağa çık. Olduğun yerdeki doğaya yürü. Kapat gözlerini. Yürüyebildiğin için, nefesini içine çekebildiğin için ve mutlaka her an başının tepesinde, yukarıda bir gökyüzü seni beklediği için kendine teşekkür et ve şükret.